kel kitap la raybe fi lil muttaqin. Arkadaş, kelamların hüsnünü artıran ve güzelliğini fazlaca parlatan belagatın esaslarından biri de şudur ki, bir havuzu doldurmak için etrafından süzülen sular gibi, beli kelamlarda da zikredilen kelimelerin, kayıtların, heyetlerin, tamamen o kelamın takip ettiği esas maksada nazır olmakla, onun takviyesine hizmet etmeleri belagat mezhebinde lazımdır. Birinci misal. وَلَيْمْ nefhatum min Allah bir Rabbik olan ayet-i kerime, nazarı dikkate alınırsa görülür ki, bu kelamdaki maksat ve esas, pek az bir azapla fazla korkutmaktır. Ve bu kelamda olan meskur kelimeler ve kayıtlar, tamamen o maksadı takviye için çalışıyorlar. Ez cümle, şek ve ihtimali ifade eden in, şartiye olup, azabın azlığına ve ehemmiyetsizliğine işarettir. Ve keza nefhatun sigasıyla ve tenviniyle azabın ehemmiyetsizliğine imadır. Ve keza messe kelimesi azabın şedid olmadığına işarettir. Ve keza tebizi ifade eden min ve şiddeti gösteren nekal kelimesine bedel hıffeti ima eden azap kelimesi ve Rabbi kelimesinden ima edilen şefkat, hepsi de azabın kıllet ve ehemmiyetsizliğine işaret etmekle, şu şiiri lisan-ı halleriyle temessül ediyorlar. İbaretuna şetta ve hüsnüke vahidun ve küllün ila zâkel cemâli yuşir. Yani ibarelerimiz ayrı ayrı ise de hüsnün birdir. Hepsi de o hüsne işaret ediyorlar. İkinci misal. Elif la mim. Delkel kitabu la raybe fi kudellil olan ayeti kerimedir. Bu ayette maksada esas Kur'an'ın yüksekliğini göstermektir. Ve bu maksada takviye eden Elif, La, Mim, Zelike, El Kitap, La, Raybe, kayıtlarıdır. Evet bu kayıtlar istinad ettikleri pek ince ve gizli delillerine işaret etmekle beraber o maksadın takviyesine koşuyorlar. Ez cümle, Elif, La, Mim kasem olduğu cihetle Kur'an'ın azametine ve altında müstetir gizli o meskur letaif ile de davanın ispatına işaret eder. Ve keza zelke zat ile sıfatı gösteren bir işaret olması itibariyle hem Kur'an'ın azametine hem azameti ispat eden sıfatı kemaliyeye işaret eder. Ve keza zelke işareti hissiyeye mahsusken işareti akliyede kullanılması tazim ve ehemmiyeti ifade ettiği gibi makul olan Kur'an'ı mahsus suretinde göstermesi, Kur'an'ı ezhan ve enzarın nazarı dikkatine arz etmekle, tesettürü icap eden hile, zafiyet ve sair çirkin şeylerden münezzeh olduğunu izhar ve itiraf ettirmektir. Ve keza zelikenin lan vasıtasıyla ifade ettiği but, Kur'an'ın kemaline delalet eden ulu rütbesine işarettir. Ve keza el kitaptaki el hasr-ı ifade ettiğinden, Kur'an'ın azametine ve başka kitapların mahsûslüğünü cem etmekle onların fevkinde olduğuna işarettir. Ve keza kitap tabiri ehli kıraat ve kitabetten olmayan bir ümminin mahsulü olmadığına işarettir. Ve keza la raybe fi zamirinin her iki ihtimaline binaen Kur'an'ın kemalini ispat veya teyit eder. Ve keza istirakı ifade eden la Kur'an'ın her köşesinde Rex ve her yerinde zikredilen deliller, bürhanlar, hücuma gelen şek ve şüpheleri defle, Kur'an'ın o gibi lekelerden münezzeh olduğunu ilan eder. Ve lisan haliyle şu şiiri okur. Ve kem min aibin gavlen sahiha ve min el fehmis Yani Kur'an'da tayyip edilecek hiçbir nokta yoktur. Kur'an gibi sahih kavilleri tayyip etmek ancak fehimlerin sekametinden ileri geliyor.'' Ve keza zarfiyeti ifade eden fi tabiri, Kur'an'ın satına ve zahirine konan şek ve şüphe varsa, içerisindeki hakayıkla def işarettir. Arkadaş, tahlil vasıtasıyla terkibin kıymetini ve külle cüzler arasındaki farkı idrak edebildiysen, bu misallerdeki kuyut ve heyata dikkat et. Ve o kelimelerden nebaneden i belagatı ve kevser-i fesahatı doyuncaya kadar iç, elhamdülillah de. Sual. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fi hudallil muttaqin ayeti kerimesinin cümleleri atıfla birbirine bağlanmamış olması neye binaendir? Cevap. O cümleler arasındaki şiddeti ittisal, bağlılık ve sarılmaktan bir ayrılık yoktur ki birbiriyle bağlanmaya lüzum olsun. Zira o cümlelerin her birisi arkadaşlarına hem babadır hem oğul. Yani hem delildir hem neticedir. Evet Elif Lammim haliyle hem muarazaya meydan okur hem muciz olduğunu ilan eder. Derkel kitap hem bütün kitaplara faik olduğunu tasrih eder hem müstesna ve mümtaz olduğunu izhar eder. La raybe fi hem Kur'an'ın şek ve şüphe yeri olmadığını tasrih eder hem müstesna ve mümtaz olduğunu izhar eder. Hudellil muttakin hem tariki müstakimi irayet etmekte muvazzaf olduğunu gösterir hem mücessem bir nuru hidayet olduğunu ilan eder. İşte bu cümlelerden her birisi ifade ettiği birinci manasıyla arkadaşlarına delil olduğu gibi ikinci manasıyla da onlara neticedir. Sonra bu ayetin şu cümleler arasında icaza menba, belagata medar olan 12 münasebet, alaka ve bağlılık vardır. Bunlardan misal olarak üç taneyi zikir, ötekileri de sana havale ederim. 1 Elif, mim, bütün muarızları muarızaya davet eder. Öyleyse en yüksek bir kitaptır. Öyleyse bir yakın sadefidir. Zira kitabın kemali yakinledir. Öyleyse nevi beşer için mücessem bir hidayettir. 2. Zerkel kitab Yani emsaline tefevvuk etmiştir. Öyleyse müstesnadır. Çünkü şek ve şüphe yeri değildir. Çünkü müttakilere doğru yolu gösterir. Öyleyse mucizdir. 3. Hudellil muttakîn Yani tarik-i müstakime irşad eder. Öyleyse yakiniyattandır. Öyleyse mümtazdır. Öyleyse mucizdir. Ey arkadaş! Şu hudellil muttakîn cümlesindeki nuru belagat ve hüsnü kelam dört noktadan tezahür etmiştir. 1. Bu cümlede mübteda mahzuftur. Bu hazf Cümleyi teşkil eden mübteda ile haber arasındaki ittihat öyle bir dereceye varmış ki, sanki mübteda hasf olmayıp haberin içerisine girmiş. Haricen ikisi müttehit oldukları gibi, zihnen de müttehit olduklarına işarettir. 2. Hadi yerinde hüden, yani ismi fail mevkiinde masların kullanılması, tecessüm eden nur hidayetten cevher Kur'an'ın husule geldiğine işarettir. 3. Huden'deki tenvini tenkirden anlaşılıyor ki, hidayeti kuran öyle ince bir dereceye varmıştır ki, hakikatı idrak edilemez ve öyle geniş bir sahaya işgal etmiştir ki, ihatası ilmen kabil değildir. Çünkü marifenin zıddı olan nekre ya şiddeti hafadan olur veya kesreti zuhurdan neşet eder. Buna binaendir ki tenkir bazen tahkiri, bazen tazimi ifade eder denilmiştir. 4. Müteaddit kelimelere bedel, ismi fail sigasıyla ihtiyar edilen müttakin kelimesiyle yapılan icaz, hidayetin semeresine ve tesirine işaret olduğu gibi, hidayetin vücuduna da bir delili innidir. Sual Gayet mahdut, az birkaç noktadan, beşerin takatinden hariç denilen icazın doğması ihtimali var mıdır? Cevap Maddi ve manevi her şeyde yardımın ve içtimağın büyük kuvvet ve tesiri vardır. Evet, inikas sırrıyla üç şeyin hüsnü içtima ederse beş olur. Beş içtima ederse on olur. On içtima ederse kırk olur. Çünkü her şeyde bir nevi inikas ve bir nevi temessül vardır. Nasıl ki birbirine mukabil tutulan iki aynada çok aynalar görünüyor, kezalik iki üç nükte veya iki üç hüsn içtima ettikleri zaman, pek çok nükteler, pek çok hüsünler tevellüd eder. Bu sıra binaendir ki, her hüsün sahibinin ve her bir sahibi kemalin emsaliyle ihtima etmeye fıtri bir meyli vardır ki, ihtimaları zamanında hüsünleri, kemalleri bir iken iki olur. Hatta bir taş, taşlığıyla beraber kubbeli binalarda ustanın elinden çıkar çıkmaz başını eğer, arkadaşıyla birleşmeye meyleder ki, sukut tehlikesinden kurtulsunlar.'' Maalesef insanlar teavün sırrını idrak edememişler. Hiç olmazsa taşlar arasındaki yardım vaziyetinden ders alsınlar. Sual Belagat ve hidayetten maksat, hakikatı vazıh bir şekilde gösterip, fikirleri ve zihinleri ihtilaflardan kurtarmakken, müfessirlerin bu gibi ayetlerde yaptıkları ihtilafat, gösterdikleri ihtimaller, beyan ettikleri ayrı ayrı birbirine uymayan vecihler altında hak ve hakikat ne surette görülebilir? Cevap, Malumdur ki Kur'an-ı Azimüşşan yalnız bir asra değil, bütün asırlara nazil olmuştur. Hem bir tabaka insanlara mahsus değil, bütün tabakat-ı beşere şumulü vardır. Hem bir sınıf insanlara ait değil, bütün beşerin sınıflarına racidir. Binaenaleyh, herkes, her tabaka, her zaman, pehmine, istidadına göre Kur'an'ın hakayıkından hisse alabilir ve hissedardır. Halbuki nevi beşer derece itibarıyla muhtelif ve zevk cihetiyle mütefavit ve keza meyil, istihsan, lezzet, tabiat itibarıyla birbirine uymuyor. Mesela bir tayfenin istihsan ettiği bir şey öteki tayfenin zevkine muhaliftir. Bir kavmin meyil ettiği bir şeyden öteki kavim nefret ediyor. Bu sırra binaendir ki Kur'an-ı Kerim günahların cezası veya hayırların mükafatı hakkında zikrettiği ayetlerde taksisat yapmamış ağım bir şekilde bırakmıştır ki herkes zevkine göre fehmesin. Kulasa, Kur'an-ı Mucizül Beyan ayetlerini, cümlelerini öyle bir şekilde nazmetmiş ve vazetmiştir ki, her cihetten ihtimal yolları bulunsun ki muhtelif fehimler ve istidatlar zevklerine göre hisselerini alabilsinler. Binaenaleyh, Ulu-u arabiyenin kaydelerine muvafık ve belagatın prensiplerine uygun ve ilmi i usule mutabık olmak şartıyla, müfessirlerin birbirine muhalif olan beyanatı ve ihtimalleri, zamanlara, tabakalara ve fehimlere göre murat ve caizdir diye hükmedilebilir. Bu nükteden anlaşıldı ki, Kur'an'ın icaz ve cihlerinden biri odur ki, nazmı öyle bir üsluptadır ki bütün asırlara, tabakalara intibak edebilir.''